Anne canım istemiyor ne olur.
Oğlum çok rica ediyorum anneciğim, bir kaşık hiç olmazsa.
Anne ne olur sonra tamam.
Yapma ne olursun. Bak şimdi bir haber gelir. Alelacele çıkmamız gerekir. Enerji lazım yavrum.
Tamam tamam sonra içeceğim. Anne.
Hı.
Bugün şey vardı ya, boşanma davası.
Hı.
Ne oldu?
Tamam işte bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Yani herhangi bir sorun çıkartmadı değil mi baba?
Yok çıkarmadım. <laughs> Herhalde o da artık yapacak bir şey kalmadı diye düşündüm.
Nasıl hissediyorsun?
Nasıl hissediyorum? Bilmiyorum, tuhaf. 30 yıl. Uzun süre. 5 yılı aldatılarak geçmiş. Ya da daha fazla bilmiyoruz. <laughs> Ama içimde bir boşluk var. O kadar. Güzel şeyleri düşünmeye çalışıyorum. Güzel günleri. Mesela Ozan oldu. Sen oldun.
Ben olmadım.
Sen oldun. Seni kucağıma aldım. Seni emzirdim. Seninle uyudum. Seninle uyandım. Seninle güldüm. Seninle oynadım. Sen oldun. Benim oldun.
Anne.
Meleğim. Sen benim kızımsın. Meleğim benim. Benim kızımsın. Benim kızımsın.
Zeliş neredesin? Yeşim nerede bu kız?
Ya Sezai abi. Ya Zeliş de bana bu işin içinde gibi geliyor. Sen ne diyorsun?
Günahını almak istemem tabii. Ama büyük ihtimalle. Yani kesin değil.
Abiciğim.
Yeşim. Nerede bu kız Yeşim? Yeşim nerede bu kız? Niye hiç aramıyor? Nerede bu kız?
Ya siz niye oturuyorsunuz orada? Ya bir şeyler yapsanıza, kızımı bulsanıza.
Teyze, teyze sakin ol lütfen, otur şöyle gel.
Niye sakin oluyorum ben? Niye oturuyorum? Kızımı merak etmeyeyim mi?
Et teyze ya, sana etme mi diyoruz? Et! Allah Allah!
Ne biçim kocasın sen? Zeliş senin karın, karın. İnsan karısını merak etmez mi?
Ya ne yapabilirim ya, ne yapabilirim? Polis miyim ben, savcı mıyım? Eşim kayıp, başına bir şey gelmesinden korkuyorum diye dilekçe de verdim. Daha ne yapayım?
Yazıklar olsun.
Ne yazıklar olsun ya, söyleyin ne yapayım?
Ya Ozan.
Ya sokak sokak gezip Zeliş nerede diye bağırayım mı ben?
Tamam Ozan'cığım.
Ya kaç kere aradım polisi var mı bir haber diye, yok.
Tamam çocuğum tamam. Sakin ol. Hadi geç şurada biraz otur hadi.
Allah Allah.
Sakinleş hadi. Kesin Zeliş'in parmağı var. Kesin.
Kesin.
Saçmalama Zeynep. Burada çocuklarım oturuyor. Ya torunlarımı göremeyecek miyim ben?
Tarık. Tarık senin ne işin var burada?
Bu adam gene mi burada?
Bana bak. Sarhoş musun sen?
Hayır sarhoş. Ya ben senin için gelmedim. Ben torunumu özledim.
Torunu yok, kayıp.
Ne demek kayıp?
Bayağı kayıp, mualla adamlarıyla birlikte gelip götürmüş çocuğu.
Ne demek ya mualla?
Ya bayağı yok işte.
Peki benim niye haberim yok?
Sence niye yok? Bunu ikimiz de biliyoruz değil mi?
Ben bir İstanbul'u ayağa kaldırayım da Ömer'i arayacağım, Ömer'i. Ömer konuşma.
Saçmalama, kapat şu telefonu.
Konuşma, konuşma.
Savcı be, herkes canı arıyor ya.
Tamam.
Ya saçma, ya kapat şu telefonu. Ne saçmalıyorsun ya?
Tarık gider misin? Rica ediyorum gider misin evine? Hadi, hadi.
Güzide abla hala bir haber yok.
Yeşim?
Murat.
Ne işi var bunun burada?
Sana ne? Sana hesap mı vereceğim ben? Sana ne?
Ya delirdin mi Güzide? Ya bu bizim yuvamızı yıkan kadın.
Allah aşkına.
Ozan, oğlum sen bu evin erkeği değil misin? Bu kadının ne işi var burada?
Baba ya bir sus Allah aşkına, bir dur ya.
Ya tamam torunumuzu aldı getirdi diye bunun ne işi var burada? Ya sana yaptıklarını unuttun mu oğlum?
Bana bak! Doğru düzgün konuş. O benim müvekkilim.
Ne?
Öyküyü senden alacağım.
Asla! Asla!
Alacağım. Görürsün.
Bana karşı ikiniz birlik mi oldunuz siz?
Evet.
Güzide Hanım, ben artık dayanamayacağım, karakola gidiyorum.
Bunun ne işi var burada?
Tarık sana ne?
Ya Güzide, gerçekten delirdin sen. Ya bu hırsızın, uğursuzun teki senin tablolarını çalan kadın.
Bana bak, doğru konuş.
Konuşmazsam ne olacak be?
Sen gül üstüne gül koklamadın mı? Ha?
Terbiyesiz!
Kadının üstüne, sen gül gibi kadının üstüne gül koklayan değil misin?
Terbiyesiz, kendine gel.
Gencecik kıza sahte nikah kıymadın mı? Kaç zampara?
İlknur.
Yeter be!
Rica ederim.
Bırakın ya, bırakın! Kaç zampara?
Terbiyesiz çirkef.
Murat. Bana bak.
Kendine gel.
Çıkar mısın şu evden? Çık git. Çabuk.
Sakin ol.
Güzide ablacığım.
Canım.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Yeşim benim müvekkilim dedim. Onu mu soracaksın? Yeşim ben bir zamanlar sana çok kızgındım. Beni çok üzdün. <laughs> O yüzden çok kızgındım. Ama ben kendime de kızgındım. Yani nasıl olur da 30 yıl bu adamı hiç tanımamış olurum diye kendime çok kızdım. Ama en başından beri senin mağdur olduğunu farkındayım. Hele şimdi evladından da uzaksın.
İçim İçim çok yanıyor. Bana ulaşsın diye ona telefon aldım. Aramış, açamadım.
Ne yapalım biliyor musun? Sen yarın hemen bana bir vekalet ver. Tarık'tan öyküyü alalım artık. Halledeceğiz, merak etme. Halledeceğiz.